Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, crosshair'lar, yani Valorant'ta en iyi crosshair'ları göstereceğim arkadaşlar size. Yani bu crosshair'ları kullanırsanız yirmi ve yirmi üstünde rahat vurursunuz diyorum arkadaşlar. İlk crosshair'ımız nokta crosshair arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstereyim onu. Şöyle. Sadece burası zaten bir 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 iki. Her şey kapalı ondan sonra. Yani bakın direkt kafaya gidiyor arkadaşlar. Yani ben bunu kullanıyordum. Çok güzel bir crosshair arkadaşlar. Ya bunun avantajı headshot gidiyor. Direkt headshot. Gördüğünüz üzere. Şöyle ultide de yani. Ya gördüğünüz üzere çok güzel bir şey arkadaşlar cross. Bunu gösterdim. Şimdi bir dört iki sıfır cross'u var arkadaşlar. Bu crosshair e, yani hiç oynayamadığım zamanlar kullanıyorum. E, çünkü yani avantaj sağlıyor. Şöyle. Hop, hop, hop. Mesela hiç mi oynayamıyorum Valorant? Aim'im bok gibi mi? Ya bunu oynuyorum, en azından vuruyorum arkadaşlar. Efsane bir crosshair. Hop. Onu da hemen zaten buraya bir dört iki sıfır yazmışım arkadaşlar. Şöyle. Evet, ondan sonra Tenzin Cross'u var. Cross'u. Ya videolarımda da görmüşsünüzdür. Bunu hep kullanıyorum. Bu sprey açısından çok güzel. Gördüğünüz üzere. Biraz titreteyim mi? Bak şimdi. Yani böyle arkadaşlar. Ve Muj'un cross'u, yani bu Muj'un değil. Yani bu Muj'un cross'u da yani bazı sporcuların da kullandığı çok güzel bir cross arkadaşlar. Şöyle. Aa, dur ben Tenzin cross'unu göstermedim. bir dört iki iki arkadaşlar. Şöyle. Hop. Bu cross vurduruyor en azından. Şöyle arkadaşlar açık bir bir, bir iki, bir dört iki iki yine. Ama bu beyaz arkadaşlar. Beyaz olması e, dikkatinizi çekerim. Beyaz daha iyi oluyor. Evet, sonraki cross'umuz arkadaşlar. Bu yeni başlayanlar için olabilir. Yani yeni başlayanlar için de değil yani. Çok güzel bir cross arkadaşlar. Yeni başlayanlar bununla bayağı iyi oynayabilir yani. Ben bununla çok güzel H S'ler atıyorum.
Şöyle. Yani bu cross efsane bir cross arkadaşlar. Böyle kırmızı büyük diye geçmeyin yani. Bunu bir denemenizi gerçekten istiyorum arkadaşlar. Efsane bir crosshair. Baksana bunu alıyorum, arkadakine vuruyor. Şimdi Raze arkadaşlar. Bu Raze cross'u. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle mesela bununla güzel vurabilirsiniz. Şöyle, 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 şöyle. Yani bu cross da güzel bir cross. Böyle. Yani ben beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunu da hemen göstereyim. Şöyle. Tamam. Şimdi en son benim cross'uma geçeceğiz arkadaşlar. Bu da bir yer nokta cross. Bu bana göre daha iyi. Bu bana göre daha iyi arkadaşlar. Yani bu daha iyi H S gidiyor. Ben bu cross'u acayip seviyorum. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, son cross'umuz benim cross'um. Evet, S T Merko cross'u arkadaşlar. Benim lakabım. Ve bu cross arkadaşlar. Ya, efsane güzel bir cross abi. Bu yani bu cross'la yirminin üstünde vuramayan yani ne demek istiyorum. Ben bu cross'u çok seviyorum. Aa dur, ben şunu göstermedim. Bu da bir bir dört sıfır arkadaşlar. Şu S T Merko cross'umuza bakalım. Bu cross, bu crow diyorum ya. Bu cross arkadaşlar bak. Şimdi bu e, bir dört iki sıfırda gördüğünüz üzere üstündeki şey gidiyor. Bakın ters cross'unda da gidiyor. Şöyle. Sonra bunda da bunda da gidiyor. Bakın bunda da gidiyor. Yani her yerde gidiyor arkadaşlar. Sadece bak bu cross'ta gitmiyor. Görüyor musunuz? Üstündeki şey gitmiyor ve çok kolay sprey atmanızı sağlıyor. Şöyle bak, uzağa gideyim iyice. Şöyle. Yani çok güzel bir crosshair arkadaşlar. Bunu yüzde yüz yapın. Yeşil renk kapalı bir bir, kapalı bir bir. bir üç iki iki arkadaşlar bu da. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. E, daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like butonuna basmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşürüz.